Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle Hot Wheels serimize devam ediyoruz. Bu Hot Wheels serisi oldukça yordu beni çünkü çok fazla araç var ve yerlerine koymak için hani koymadan önce bir video çekiyorum. Peş peşe video çektiğim için de araçlar ortalıkta. Bazı araçları hatta eledim, yani hepsini, çoğunu dolaba da kaldırdım. Ee, bakalım geri kalanlarla. Bundan sonra bir video daha çıkar herhalde. Sonrasında bir video daha çıkabilir. Ee, sonrasında aldıkça artık biriktikçe video atabiliriz. Yani şu anlık serinin sonlarına doğru geldik. Yani seri sonu demeyelim de peş peşe attığımız Hot Wheels videolarının bir aralığına geldik diyebiliriz. Evet, başlayalım. Volvo X C kırk var Recharge olarak. Bu da yeni seri. Far detayları güzel. Önde hiçbir şey yok nedense. Volvo'nun güzel bir Jeep aracı. Sonrasında seksen yedi Ford Sierra Cosworth var. E, bu aracı herhalde daha önce göstermiştik. Güzel bir detaya sahip değil aslında. Sonraki araç Corvette C sekiz R yazıyor. Ön far var. Arkada hiçbir şey yok. Zaten e, Hot Wheels'in genel regularlara yaptığı şeylerden biri. Yani bir yere koyar, çoğu yerden alır. <clears throat> Dodge Viper R T on. Bunda da far detayları yok. Şeritler mevcut. Yine de Dodge Viper olduğu için hatırı sayılır bir yere sahip. Honda S iki bin yine her gördüğümde aldığım bir araba. Tabii farklı renkleri varsa. Burada da kırmızı renk mevcut. Zaten kapakta da bu araç olması lazım herhalde. Bu da güzel bir araç. Japon. Allah devriliyor. Evet, Custom yetmiş Honda N altı yüz yazıyor. Japon arabası. Japon oldu mu dediğim gibi direkt el atıyoruz. Far detayları mevcut. Lastikler, yani rengi de çok bayıltıcı değil. Evet, Ford Shelby G T üç yüz elli R. Yine Mustang tabii. Bunda detaylar güzel. Genel olarak Ford Mustang olduğu için koleksiyonumuzda yer alıyor. Ve elli dokuz Chevy Impala renginden dolayı arkadaşlar aldığım bir araba. Altıda böyle altın havası katılmış. Jantlar da aynı şekilde. Bu arabadan sanki bizde bir tane daha vardı. Önceki seride çekmiş miydim? Arka tekeri böyle içerideydi. Bu arabada gayet güzel. altmış yedi Camaro geliyor. Camaro klasik bir araba olduğu için aldık ama e, alev haricinde çok çok böyle ahım şahım bir şeyi yok maalesef. Evet, seri bu senenin e, çıkanlarından favori Dodge Charger yetmiş. E, bunu bulduğumda açıkçası şaşırdım. Direkt yapıştım. E, gayet güzel Fast and Furious serisine ait araç. Bunu genelde affetmiyorlar arkadaşlar. Direkt alıyorlar. Daha iyi bilirsiniz. Pagani Zonda R.
Bu da Pagani, gerçekten, e, güzel yapılmış. Yani çok far detayı vesaire olmasa da aracın kendisi güzel. Pagani. Japon aracına geçiyoruz. Honda Civic Custom olarak. E, bu da güzel bir araç. Bu internette kara borsaya düşse de çok pahalı satılmıyor herhalde. Bulunuyor demek ki. Porsche Taycan Turbo S. Arka detaylar güzel. Plakalık olayı da iyi. Onun dışında rengi de tatlı, hoş. Önde de detaylar mevcut. Sonrasında altmış sekiz Mercury Cougar. Sugar mı artık? Cougar. Ee, motifler işte güzel diyebiliriz. Onun dışında çok bir esprisi yok. <clears throat> iki bin yirmi Ram bin beş yüz Rebel'e geçtik. Far detayları çok hoş. Jeep kaslı bir araba gibi duruyor. O yüzden tercih edilebilir bir araç. Nissan R üç yüz doksan G T I. Bunu da ilk gördüğümde direkt yapışmıştım. Bu eski olması lazım. yirmi iki diyor. Çok çok eski olmasa da e, bu arabada bir ara zor bulunuyordu. Şu an gerçi bulunmuyordur. Kapan kapmıştır. Mazda yedi yüz seksen yedi B. Evet, farklı bir araç arkadaşlar. Böyle yarış, Retro Racers yazıyor zaten. Yarış aracı olduğu için dikkatimi çekti. E, Mazda bir de alınır. Sonrasında Ford Falcon yetmiş üç model X sekiz yazıyor. Bunun da far detayları yok. Yani genel olarak işte klasik bir araç olduğu için alındı. doksan dokuz Ford F yüz elli. Evet, bu Hızlı ve Öfkeli'dekine de benziyor arkadaşlar. O araç mı? doksan dokuz model miydi oradaki kırmızı olan? Brian'ın kullandığı gayet güzel F yüz ellilerde güzel araçlar. seksen beş Chevrolet Camaro I R O Z diyor. Muscle Mania kas, kaslı araçlar kategorisinde. Sonrasında yetmiş Chevy Camaro R S var. Bunda da yine tabi detaylar yok. Üzücü Then Now serisinden. Nissan Skyline iki bin G T R. Evet, genelde hani bu videoları çeken arkadaşlar der ya, yani hani şurayı kapatsak Skyline olduğunu anlayamayacaksınız. Yani hani sırf adı Skyline olduğu için, e, koleksiyonunuza, yani G T R olduğu için koleksiyonunuza kattığınız, hatta sattığınız bir araba. Öyle gerçekten. Yani çünkü şu an yeni nesil arkadaşlar da maşallah var. Hani bilmez etmez bu arabayı ama işte Skyline olunca, G T R'da olunca alıyorlar. Honda S iki bin yine, e, farklı bir rengiyle karşımızda. Honda S iki bin arkadaşlar her zaman Honda S iki bin'dir yani. Sonrasında Hızlı ve Öfkeli'nin Hot Wheels'ın Hızlı ve Öfkeli serisinden, e, tamamlayamadığım araçlardan birkaçına geçiyoruz. Jeep yirmi Gladiator <clears throat> gayet güzel bir araba. Sonrasında farklı bir Fast and Furious, Too Fast Too Furious <clears throat> serisinden, aha, şu arabayı da bulabilseydik. yetmiş Dodge Hemi Challenger gayet güzel, şık bir araba. Sonrasında yine Hot Wheels'in Factory beş yüz araçlarından on Shelby G T beş yüz Super Snake. Yani bu da mesela uzun kart ama, e, far detayları yok. Üzücü. Ford Mustang ama diğer Lamborghini Huracan. Evet, bunda far detayı ön tarafa koymuşlar. Güzel bir araç. Sonrasında Porsche dokuz yüz on bir G T üç R S. Bu da Porsche olduğu için arkadaşlar yine bakın yirmi bir doksan dokuz. Şaka gibi rakamlar. Şimdi uzun kartlar ne kadara satılıyor bilmiyorum. Şimdi Majorette'e geçelim arkadaşlar. Çok regular'ı yok. Bir üst segmenti var. Mercedes A M G S L altmış üç. Gayet tatlı bir araba. Üstü açık. Motor tarafı açılabiliyor. Önde Mercedes amblemi, farlar da mevcut. Ve sonrasında Majorette'in daha özel serisine geçelim. Vintage Deluxe olarak Porsche dokuz yüz otuz dört Wildland versiyonlu aracı bizlerle, gayet güzel bir araç bence. Şunun içinde ne var acaba? Bir şey var mı yoksa bir boşluk mu? Sonrasında Ford Mustang Fastback. Fastback bin dokuz yüz altmış yedi model Ford Mustang bizlerle beraber, önde bir alev motifi var. Aslında çok hoş, yani baktığınız zaman çok üzerine düşülmüş bir araba gibi durmuyor ki üzerine düşülmemiş. Ama Mustang olduğu için aldım. Şu ön detayı ama güzel bence. Ön taraf iyi yapmışlar. Ee, arkasında da yani işte güzel bir araç diyebiliriz. Şimdi Matchbox'a geçiyoruz. Moving Parts kısmı bu yüz kırk liraymış. Şu an ne kadar bilmiyorum. Bunda ya tabii B M W şey olduğunu biliyoruz. Ama he, altta yazıyormuş işte i sekiz olarak. on altı model i sekizmiş. Kapıları açılır versiyonlu Moving Parts olarak Matchbox karşımızda. Sonrasında yine Moving Parts Matchbox bin dokuz yüz doksan beş Volkswagen Golf M K garajı, bagajı açılıyor. E, plaka detayı çok hoş. Farlar gayet yerinde. Jantlar eh, yani Bilmiyorum, belki yani ben arkadaşlar böyle kendimce yorumluyorum ama hani kendimce yorumluyorum. Belki de siz dersiniz ki abi bu jantlar hoş bulunmuyor ama <laughs> zannetmiyorum böyle bir jant. Ayna detayı var. Ön farlarda yine Volkswagen, alt farlarda koyulmuş. Güzel bir araba arkadaşlar ya. Ama rengi çok kötü. Keşke daha güzel bir renkte çıkartsalardı. Ve son olarak Pink Slipper mıydı bu? Slips. Evet. Nissan G T R. Bunu da arkadaşlar, uf, arkadaki arabalar gayet iyi. Bizde belki gösterdiklerim vardır. Ee, bu da genel olarak zaten G T R olduğu için atladığım bir araba oldu. Ee, açılıyor bunda da ön taraf kapılar, arka detaylar da mevcut. Aryası da, yani G T R yazısı da orada. Bence güzel bir araba arkadaşlar. Tabii ben o zaman ne kadar almışım gözükmüyor kamerada. yüz doksan dokuz doksan dokuz. iki yüz liraya almışım gözüküyormuş. Şu anda ne kadardır bilinmez. Ne zaman aldığımı da bilmiyorum gerçi ama şu an iki yüz değildir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, genel olarak çekimimiz bu kadardı. Umarım seriyi beğeniyorsunuzdur. Ee, artık zaten peş peşe gelen videoların da sonuna doğru yaklaştık. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Like atmayı da unutmayalım. Instagram'dan da, da takip ederseniz mutlu olurum. Hoşça kalın. Bay bay.